Selam, bugün sizlerle gerçek olaylara dayanmış birkaç cinayetten bahsedeceğiz. Gerçek olaylara dayanmış hikayeler benim her zaman küçüklüğümden beri dikkatimi çeken şeylerdi. Düşündüm, dedim ki bununla ilgili bir seri yapabilirim. Hem bugüne kadar benim öğrendiklerim hem de sizlerin merak ettiği seri cinayetleri konuşabiliriz diye düşündüm. Bugün bu serimizin birinci bölümü. Hoş geldiniz arkadaşlar. İsterseniz bugünkü konumuza geçelim. Bugünkü konumuz Grace Millane. Son günlerde TikTok'ta da viral olan Grace Millane olayının detaylarını konuşacağız. Grace Millane internette tanıştığı adam tarafından doğum gününde katlediliyor ve arkadaşlar ciddi bir yankı uyandırıyor ülkesinde, İngiltere'de ve bunun üzerine tüm dünyada duyuluyor. İnanılmaz etkilendiğim bir olay oldu. Sizlerle hemen detayları paylaşalım. 2 Aralık 1996 yılında dünyaya gelen Grace Millane tam olarak doğum gününden bir gece önce gerçekten ciddi şekilde bir sosyopat tarafından katlediliyor. İnanılmaz kabus olaylar var. Lütfen sizler sonuna kadar izlemeye dikkat edin. Eğer odanızda yalnızsanız korkabilirsiniz. Çünkü ben ilkokulumda bayağı korkmuştum. Grace Millane öncelikle çok fazla hayat dolu, gencecik, güzeller güzeli bir kız. Şuraya fotoğraflarını koyacağım. Kendisi Instagram üzerinden çok güzel resimler yaparak bunun satışını sağladı. Aynı zamanda bir milyoner ailenin de biricik göz bebeği kızı. Üniversiteyi bitirdiğinde iş hayatına atılmadan önce 6 aylık bir seyahat planı ayarlıyor kendisine ve bu seyahat planının doğum gününe denk geldiğini fark ettiği zaman çok fazla arkadaş çevresi olan Grace doğum gününü tek başına geçirmek istemiyor ve bir arkadaş edinmek için Tinder'ı indiriyor. Eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur. Tinder bir arkadaşlık sitesi. Orada insanlar kendisi bir partner bulmak için genelde Tinder uygulamasını indiriyorlar. Yurt dışında açıkçası böyleymiş. Türkiye'de nasıl bilmiyorum. Ben hiç kullanmadım. Asla da kullanmayı düşünmüyorum. Kullananlar da bence bugün itibariyle silsin. Grace Millane İngiltere'de yaşıyor. Ancak Yeni Zelanda 6 aylık tatil planının ilki Yeni Zelanda'da. Yeni Zelanda'ya geçiyor ve orada bir otelde kalmaya başlıyor. Otelde kalırken bir yandan da Tinder'dan tanıştığı bir genç delikanlı ile mesajlaşmaya başlıyor. Mesajları yine burada görebilirsiniz. Bu mesajlaştığı kişinin adı Jesse Kempson. Birlikte buluşmaya karar veriyorlar ve buluşuyorlar. Tam doğum gününden bir gün önce çok güzel bir vakit geçiriyor. Hatta Grace bunu arkadaşıyla paylaşıyor. Çok güzel gidiyor. Her şey çok yolunda diyor. Ve bir gün içerisinde birkaç kafe geziyorlar ki burada şimdi videolarında görmeye başlayacaksınız. Birkaç kafe gezdikten sonra biraz da alkol alıyorlar ve ardından da Jesse'nin kaldığı otele gidiyorlar birlikte. Bu otel odasının ne yaşandığı hiç kimse tarafından bilinmiyor. Sadece gece yarısından sonra Jesse'nin internet üzerinden bir porno sitesine girdiği ve ardından boş arazileri araştırdığı tespit ediliyor. Bunlara birazdan tekrardan geleceğiz ve ardından Jesse Tinder'dan başka bir bayanla tanışıyor ve oradan ertesi gün bayanla bir randevulaşma yapıyor.
Bu bayan da eski bir gazeteci. O gazeteciyle ertesi gün sabahtan buluşuyorlar ve gazeteci inanılmaz derecede rahatsız edici konuşmalarda bulunuyor. Jesse bu gazeteciye bir kişinin bir hatası yüzünden ömür boyu hapis cezası almasıyla ilgili saçma sapan sorular sormaya başlıyor. Bayan bundan çok rahatsız olsa da Jesse buna hiçbir şekilde ara vermeden devam ediyor ve konuyu bir şekilde bir arkadaşına bağlarmışçasına kendi yaşadıklarını bayana anlatmaya çalışıyor. Bir bayan arkadaşının karakterleri burada değiştirmiş. Bir bayan arkadaşının bir erkek ile otel odasına gittiğini ve orada sert cinsel ilişki yaşadıklarını ve bu esnada da adamın öldüğünü ve bunun sonucunda da bayanın hapise mahkum olduğundan falan bahsediyor. Gazeteci bayan bu konunun o kadar rahatsız oluyor ki bir an önce oradan kalkmak istiyor ve bir daha da görüşmek istemediğini belirtiyor. O kadar tedirgin oluyor ki kafeteryadan kalktıktan sonra kendi arabası yerine farklı bir arabaya yöneliyor ve Jesse'nin oradan gittiğinden emin olduktan sonra kendi aracına binerek evine dönüyor. Ardından Grace'in doğum günü geldiği gün ne ailesi ne de arkadaşları Grace'e hiçbir şekilde ulaşamıyor ve aradan 3 gün geçtikten sonra Grace'in ailesi Yeni Zelanda'daki polislere ulaşarak kızlarının kayıp olduğunu bildiriyor ve kızlarının kayıp olduğunu bildirdikten sonra polisler araştırmaya başlıyor. Ve araştırma esnasında Grace'in çok ciddi bir sosyal medya kullanıcısı olduğunu ailesi polislere belirttiği takdirde polisler Grace'in sosyal medyasını araştırmaya başlıyorlar. Sosyal medyasında Grace'in Yeni Zelanda'ya gelmeden birkaç gün önce paylaştığı fotoğraftan Jesse Kempson'ın yorum attığını görüyorlar ve polis hemen Jesse Kempson'a ulaşıyor ve diyor ki merhaba işte Grace Millane kayıp ve sizlerden bilgi almak için sizleri ifadeye davet ediyoruz. Sizler kesinlikle suçlu konumda değilsiniz. Sadece ifadeye gelmenizi ve bizlere birkaç bilgi vermenizi istiyoruz diyorlar. Jesse sorguya gittiğinde Grace'le o gün buluştuklarını ve o gün buluştuklarında çok güzel keyif aldıklarını ve ardından kendi yerine gittiğinden bahsediyor. İfadeden sonra polis Jesse'yi evine gönderiyor ve aradan tam 7 gün sonra Grace Millane'ın cesedi bir bavul içerisinde paramparça şekilde bulunuyor. Ceset bulunduktan sonra polis bu durumu cinayet vakasına taşıyor ve cinayet olarak bir cinayet suçlusu aramaya başlıyorlar ve bu cinayet araştırması içerisindeyken bir kürek araştırması başlıyor ve bu bayanın gömülmek için kazıldığı küreği arıyoruz. Herkese duyuruyorlar ve bütün Zelanda halkı polise yardım etmeye başlıyor. Bu sırada polis Jesse'yi bir kere daha karakola çağırıyor. Ancak bu sırada Jesse'nin bütün oteldeki video kayıtlarını almış, bütün kafeteryadaki video kayıtlarını almış. Jesse'yi aslında oraya itiraf etmesi için çağrılıyor. Jesse orada aslında her şeyi inkar ederken polisler video kayıtlarını önüne koyuyor ve Jesse itiraf etmek zorunda kalıyor.
Ancak Jesse'nin itirafında aynen şu cümleler geçiyor. Biz gerçekten güzel bir gün geçirdik. Ardından akşam otele gittiğimiz zaman cinsel ilişki esnasında sert bir ilişki istediğim için Grace boğazını sıkmamı istedi. Boğazını sıktığım esnada Grace öldü ve ben bunu aslında fark etmemiştim. Gittim, duşumu aldım, odaya geldiğimde Grace'in öldüğünü fark ettim diyor. Ama maalesef ki hiçbir polis ve savcı buna inanmıyor. Bunu reddediyor ve tam olarak Jesse'yi 17 yıl hapse mahkum ediyor. Bu süreçte Grace'in ailesi zaten inanılmaz perişan olmuş. İki erkek kardeşi, annesi ve babası perişan olmuşlar. Daha sonrasında Grace'in babası çok duygusal bir basın açıklaması yaparak Yeni Zelanda halkına teşekkür ediyor. Çünkü Yeni Zelanda halkı gerçekten bu konuda çok ilgilenmiş ve çok fazla yardımcı olmuşlar bütün polis halkına. Bu Grace Millane hikayesi böyle sonuçlanıyor. Ancak Jesse hapishanedeyken hakkında iki tane ayrı dava daha açılıyor. Bunun bir tanesi yaklaşık 4 yıl boyunca birlikte yaşadığı sevgilisi tarafından açılıyor. Sevgilisinin hem psikolojisini bozmuş ve ciddi oranda şiddet uygulamış ve bayana kendisini gizli polis olarak tanıtmış ve bayana zorla birkaç şey yapmaya devam etmiş 4 sene boyunca. Bayan da bu olayın sonunda gidip de şikayetçi olup davasını açıyor. Bunun yanı sıra Tinder'dan tanıştığı başka bir bayan da cesaret alarak Jesse'ye bir de o dava açıyor. Aslında kendisini her zaman gizleyen bu kadın gerçekten çok korktuğunu, utandığını söylüyor. Tinder'da tanıştıklarını ve bu adamın kendisine otele gittikten sonra çok kötü şeyler yaptığını ve bunun sonucunda kızın korkudan hiçbir şey söyleyemediğini ve birkaç sene boyunca susmak zorunda kaldığını söylüyor ve bu şekilde bir dava daha açılıyor Jesse hakkında. Ki eminim bu Jesse'nin ilk vakası değildir ki buna yani gerçekten ilk vakası olabileceğini düşünmüyorum. Grace Millane konumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde seri katiller serimizin devamı gelecek. Buradan çıkarmanız gereken bir ders: lütfen sosyal medyada kimseye güvenmeyin. Hiçbir uygulamadan kendinizi arkadaş edinmeyin arkadaşlar. Grace Millane hikayemizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda bir dahaki konumuz ne olsun, bunun hakkında lütfen yazılar paylaşın. Ben yine son zamanlardaki en etkileyici konuları derleyip toparlayıp sizlerin karşısına gelmeye devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Takipte kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
The verdict of murder today will be welcomed by every member of the Millane family and friends of Grace. It will not reduce the pain, the suffering that we've had to endure for over the past year.
Can't see it. Grace was taken away from us in the most brutal fashion a year ago, and our lives have been and family have been ripped apart. This will be with us for the rest of our lives. Grace was a beautiful, talented, loving daughter. Grace was our sunshine, and she will be missed forever. <sighs> She did not deserve to be murdered in such a barbaric way on her only year. We would love to thank the people of New Zealand. They've opened their hearts to Grace and her family. I cannot express our gratitude enough for all the offers and gifts of kindness that we have received over the last year. Finally, we must return home and try and pick up the pieces of our lives and day to day without our beloved Grace. Thank you all.